Dobruca'ya Küçük Tataristan denildiğini duymuş muydunuz? Romanya'daki Tatarların varlığı Altın Orda döneminde başladı. Karadeniz'deki ticareti kontrol etmek açısından önemli bir nokta olan Dobruca her zaman hanların dikkatini çekmiş, bu sebeple sekizinci ve on dördüncü yüzyıllarda Kırım Tatarlarının bir otonom siyasi merkezine dönüşmüştü. Ancak nüfusları çok yoğun değildi. Kırım Tatarlarının büyük çoğunluğu bin yedi yüz seksen üçte Kırım Hanlığı'nın Rus İmparatorluğu tarafından yıkılmasından sonra bölgeye yerleşti. Bu dönemde bölgeye göç eden Kırım Tatarlarının sayısı o kadar yüksekti ki Dobruca Küçük Tataristan olarak adlandırıldı. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı sonrasında ise Dobruca Romanya'ya bırakıldı. Kırım Tatarları için bu durum endişe vericiydi. Hristiyan bir yönetimin kendileri üzerinde baskı kurmasından çekiniyor, dinlerini özgürce yaşayamamaktan korkuyorlardı. Ancak korktukları gibi olmadı. Romanya yönetimi siyasi seçkinlerinin aldığı bir dizi önlemle ülkedeki Müslüman nüfusun güvenini kazanmayı başardı. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Prens birinci Karol Türkçe'ye de tercüme edilen bir konuşmasında Dobrucalılara hitap ederek amacının toplumu asimile etmek değil entegrasyonunu sağlamak olduğunu anlattı. bin sekiz yüz yetmiş sekizden sonra kabul ettikleri ilk yasalarla Romen yetkililer Dobruca'daki büyük camilerin, okulların bakımını, cami personelinin ve Müslüman öğretmenlerin maaşlarının devlet tarafından sağlanacağını taahhüt ettiler. Ayrıca birinci Karol bölgede iki cami yaptırdı. Bunlardan ilki bin dokuz yüz altıda Romanya'nın başkenti olan Bükreş'teki Karol Park'ta inşa edildi. Bu girişimlere ek olarak Romen yetkililer Türklerin ve Kırım Tatarlarının kurumsal örgütlenmesiyle de ilgilendiler. Osmanlı döneminde kurulan müftülük ve kadılıkları yeniden yapılandırdılar. Ancak bu huzur ortamı otuz Aralık bin dokuz yüz kırk yedide Romanya'nın komünist rejime geçmesiyle son buldu. Bu tarihten sonra Romanya tamamen Sovyetler tarafından kontrol edildi. Moskova, Kırım Tatar mültecilerinin kendilerine teslim edilmesini istedi. Böylece komünist Romen yetkililer de mülteci Kırım Tatarlarını tutuklamaya başladılar. Ancak Rusya'daki Tatar Mülteci Yardım Komitesi faaliyetlerine gizli bir şekilde devam etti. Kırım'dan kaçan Kırım Tatarlarının ve Dobruca'dakilerin Türkiye'ye veya Avrupa ülkelerine kaçmalarına yardım ettiler. Bazen de mültecilerin Romanya'da farklı bir kimlikle kalmalarını sağladılar. Günümüzde Romanya'daki Kırım Tatar toplumu Romanya Devleti'nin sunduğu bir dizi haktan yararlanıyor. Romanya parlamentosunda bir temsilcinin seçilmesi ve gelenek göreneklerin korunmasına yönelik faaliyetlerin yürütülebilmesi için yıllık bir bütçenin sağlanması bu hakların arasında yer alıyor. Kırım Tatarları hakkında çok daha fazlası Derin Tarih'in yirmi birinci özel sayısında.